Merhaba herkese. Bugün B R C yirmilerle alakalı kapsamlı bir video yapıyorum. Bildiğiniz üzere dönem dönem kriptoda çeşitli fırsatlar önümüze geliyor. Ama bu fırsatları olayı tam anlamadığımız için kaçırabiliyoruz. Ee, bugün ele alacağım konu B R C yirmiler. Ee, oldukça büyük potansiyel görüyorum. Elbette kriptoda her şey mümkün, yanılabiliriz. Ancak, e, bazen bazı şeyleri erkenden girmek, e, çok büyük fark katıyor. Bunu iki bin on yedi DeFi yazında da gördük zaten. O zaman insanlar çeşitli DeFi projelerine şüpheyle baktılar ve belki girmediler. Ancak üç yüz milyon dolardan, e, birkaç ay içerisinde yedi milyar dolarlara kadar giden bir sektör oldu. iki bin yirmide ise bu sektör yüz yetmiş milyar dolarlık bir sektör oldu. Erkenden girenler bunun faydalarını gördüler. E, bu tarz şeylere de bi-, biraz, e, cesaretli olmak gerekiyor açıkçası ve çok riskli olduğunu da tabii ki bilmek gerekiyor. E, bu anlamda B R C yirmileri her ne kadar korkutucu, bazıları için anlamsız görülse de fırsat olarak görüyorum ve, e, kendim şahsen, e, içine girdim ve sizlere de bilgi verme anlamında yatırım tavsiyesi olmamakla beraber bazı şeyleri anlatmak istiyorum. Bu elbette henüz emekleme safhasında olan bir ekosistem. Toplam market cap'i bile sıradan bir coin'in market cap'inden düşük. Ee, şöyle B R C yirmi Insider sitesine bakarsak arkadaşlar, bu şeyle alakalı, B R C yirmilerle alakalı bilgi veren CoinGecko tarzı bir, e, site. Toplam market cap'in yüz seksen üç nokta yedi milyar dolar, e, milyon dolar pardon olduğunu görüyoruz. Yani sıradan bir token kadar. Yani CoinGecko'da göreceğiniz herhangi bir token'dan bile düşük, inanılmaz düşük. Çok çok er-, erken safhadayız. Ee, çok düşük market cap'e sahip, toplam market cap'e sahip bir ekosistem. Benim kripto felsefeme, felsefeme göre henüz keşfedilmemiş ve yüzü para görmemiş, e, alanlar bunlar. Bu yüzden de eğer artış görürse en çok kazandıracaklar, e, bu tarz yeni girişimler olacaktır. Önümüzde belli belirsiz bazı projeler, bazı tokenlar, bunları tanıtan belli başlı hesaplar var. O K X'ten B R C otuz girişi ve Binance'tan ise bazı ordinal N F T'leri listelemeleri görmeye başladık. Ee, ben bu sektörün özellikle Bitcoin üzerinde olmasına çok güveniyorum. Zira bu sektör Bitcoin üzerinde işleyen ve Bitcoin'e endeksli dinamiklere sahip.
E, Bitcoin en güvenilen, işte en eski, e, coin. Dolayısıyla bütün ekosistem de bunun üzerinde döndüğü için çok daha güvenli geliyor bana. E, B R C yirmi ve S R C yirmiler ise tam olarak bu rezerv kriptonun üzerinde kendine yer bulan yeni buluşlar. Bugüne kadar Bitcoin hep para saklama aracı olarak hayatını sürdürdü. Var olduğu, e, günden bugüne ilk defa Bitcoin üzerinde bir ekosistem kurulması için çalışmalar başladığına şahitlik ediyoruz. Bu hafife alınacak bir olay değil. Bitcoin'in en güvenli ve köklü network olduğunu düşünürsek bu network üzerinde kurulabilecek bir ekosistemin de aynı ölçüde kalıcı ve güvenilir olabileceğini düşünebiliriz. Bu anlamda ben ordinal dediğimiz B R C yirmi tokenlarının ve stamps dediğimiz S R C yirmilerin çok potansiyelli olduklarını, ciddi fırsatlar sunabileceklerini düşünüyorum. Ee, elbette yanılabilirim. Ee, bu videoda yapmaya çalışacağım şey bu yeni oluşumlara işte gözüme çarpan en mantıklı to-, tokenları sizlere anlatmak. Ee, biraz bunlara göz atmak. Ee, bugün ele alacağım, e, şeylere bakmak için projelere öncelikle Google Chrome'unuzda unisat, e, isimli cüzdanı kurmanız gerektiğini söyleyeyim. Google Chrome'da unisat Wallet var. Daha sonra da unisat nokta i o'ya girebilirsiniz. Bu unisat Wallet'a girdiğinizde bu Bitcoin adresinize Bitcoin yollamanız gerektiğini de unutmayın ki alışverişleri yapabilirsiniz. E, alacaksanız tabii ki bu site üzerinden. Öncelikli olarak, e, bakacağımız ilk şey, e, bu Ordi dediğimiz ordinals kelimesinden gelen, temsil eden ana token. En büyük market cap'e bu, bu sahip arkadaşlar. Şu B R C yirmi şeyini öne alayım ben. Ordi şu an beş nokta on beş dolar, toplam market cap'i yüz sekiz milyon dolar. Yani toplam bütün market cap'in en büyük payını Ordi, e, almış durumda. yüz sekiz milyon dolarlık bir market cap'e sahip. Ee, ben bunlara değil de daha ziyade daha düşük market değerli, yukarı yönlü getirisi daha fazla olabilecek tokenlara, e, dikkat çekmeye çalışacağım. Ee, öncelikle B R C yirmi üzerinde DeFi sistemleri kurmaya çalışan Oshi ve Orpo. Özellikle Oshi, şu gördüğünüz Oshi arkadaşlar, beş milyon dolar market değeri e, ne sahip. on üç bin üç yüz otuz yedi adet arzı var. Ee, sevdiğim bir proje. Bitcoin üzerinde likidite havuzu oluşturmaya yönelik bir proje. Oshi nokta fi sitesi üzerinden projeyi takip edebilirsiniz. Elbette bu proje de geliştirme aşamasında. Ee, bunun yanı sıra, e, N F T Punk nokta B T C'nin, e, geliştir-, geliştirdiği o, e, şey var. Orpo var arkadaşlar. Ordipool isimli sitenin token'ı. Ee, Bunda toplam arzı sekiz milyon adet ve bir milyon dolar market değerine sahip. Ee, B R C yirmi swapları yapabileceğiniz merkeziyetsiz bir borsa oluşturmaya çalışıyorlar. Bu borsada muhtemelen Orpo token'ın rolü olacaktır. Ee, bu ikisi DeFi anlamında önemli gördüğüm projeler arkadaşlar. Mesela diyelim ki siz buradan Oshi almak istediniz. Oshi'ye gidersiniz. Buradan Oshi yazarsanız burada kaç adet olduğu, kaç tane satılık olduğu ve toplam fiyatı yazar arkadaşlar. Burada da Satoshi fiyatları yazar. Burada siz tabii almak isterseniz bir tane alabilirsiniz, beş tane alabilirsiniz. Bu, ayrıştıramıyorsunuz. Yani beş görüyorsunuz, bunu almanız lazım. Şu kartı komple almanız lazım. Bir taneye buy deyip hesabınızda yet-, yeterli bitcoin varsa confirm deyip alımı gerçekleştirebilirsiniz. Ben daha önce e, Oshi e, almıştım arkadaşlar. Oshi şu an var listemde. Aldığım bir token. Aynı şekilde diyelim ki Orpo'yu almak istiyorsunuz. Buraya Orpo yazarsınız. Ee, burada kaç adet almak istiyorsanız, bu arada buraya girerseniz infolara, infoya tıklarsanız her token'da var bu. Info kısmına toplarsanız toplam supply'ını, yani toplam arzını görebilirsiniz arkadaşlar. Bu arzların hepsi dolaşımda arkadaşlar. Yani B R C yirmilerde böyle bir olay var. Ee, diğer tokenlar gibi düşünmeyin. Hepsi dolaşımda. Ee, bu güzel bir şey. İşte mesela bunun da beş, beş bin tane satıyor. Tanesi sıfır nokta on dolardan toplam beş yüz on beş do-, dolara denk geliyor. Al tuşuna bastığımda fee'lerle beraber beş yüz yirmi beş dolara denk geliyor. Ee, bu şekilde alımlarınızı yapabilirsiniz. My Inscriptions'a tıkladığınızda da nelere sahip olduğunuzu görebilirsiniz arkadaşlar. Bir başka güzel proje ise, e, Track. E, indeksleme hizmeti sağlayan B R C yirmi üzerinde Chainlink gibi işlevi olan bir proje. Toplam arzı yirmi bir milyon adet, market değeri de bir buçuk milyon dolar kadar arkadaşlar. E, Track'i de mesela bu siteye girip istediğiniz tokenların özelliklerine buradan da bakabilirsiniz. Şurada, şurada arama kısmı var. Buraya Track yazalım. Track'e girdiğimizde token'ın özelliklerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir diğer e, hoşuma giden, hatta en hoşuma giden projelerden biri O H M S. kırk bir milyon arza sahip olan O H M S, bu Twitter e, sitesi. Top, market değeri bir nokta altı milyon dolar. E, O H M S ekibi ayrıca B R C yirmiler için CoinGecko gibi hizmet veren B R C Insider sitesini kuran e, takım. Yani şu site var ya size gösterdiğim. Bu, bunu kuran takım O H M S. E, aynı zamanda bir başka projeleri daha var. O O X D X isimli B R C yirmi D E X'ini kuruyorlar. Bu da yapım aşamasında.
O H M S token'ın bu site üzerinde de şeyi olacak, e, rolü olacak. O H M S tutanların bazı avantajları olacak. Benim en umutlu olduğum projelerin başında geliyor. E, kurdukları site falan da çok güzel aynı zamanda. Yani baktığınızda e, güzel bir market oluşturacak gibiler. Şu an yapım aşamasında tabii ki. Bunun bazı ekran görüntülerini daha önce e, paylaştılar. E, bu arada bazı Genesis Pass'ler vesaireler dağıtıldı. Bunun da şeyini Twitter'ımdan yaptım. Takip etmiyorsanız tabii bunları kaçırdınız. Her zaman söylüyorum, Twitter'ımı takip edin. E, pass dağıttık e, bu site için. O X D X'in görüyorsunuz ekran görüntüleri e, site üzerinde e, var. Ve bu geliştirilme aşamasında tabii ki zamanla çok daha güzel olacaktır. O H M S'de güzel projelerden. Unisat'tan yine aynı şekilde O H M S yazarsanız önünüze gelecektir e, bilgiler. E, satış şeyleri, ilanlarını görebilirsiniz. Burada My Orders'a gelirseniz daha önce verdiğiniz orderlar ne durumda, ne yaptınız falan hepsini görebilirsiniz özetini. E, buradan da alımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şu an mesela on bin tanesi üç yüz otuz iki dolara satılıyor. Ben aldığımda biraz daha pahalıydı. üç yüz altmış sekiz dolara almışım ben. Biraz gerilemiş fiyatı. Ama bunlar ufak şeyler arkadaşlar. Ee, birkaç ay belki de sene sonrasını düşünmelisiniz. Ee, bunun haricinde yeni projelerin çıkışı için Launchpad platformları var arkadaşlar. B R C yirmilerde de. Tıpkı D A O Maker ve Seedify gibi bildiğiniz e, bu işte tokenların çıktığı siteler var ya, aynı onlar gibi yeni kullanıcılara ulaşmak açısından işte projelerin kullandığı e, şeyler e, olacak, platformlar. B X D X bu şeyin e, bu tokenların başında geliyor. B R C yirmi D E X ve Launchpad platformunun token'ı. Bitcoin ağı üzerinde bir likidite D E X ve Launchpad platformu projesi. bir milyon arzı var. Şu anki market değeri altı yüz yirmi bin dolarda en son e, değişmediyse arkadaşlar e, buradan B X D X yazıp aslında burada da görebiliriz muhtemelen. E, evet burada altı yüz yirmi bin dolar gördüğünüz gibi çok düşük bir market değeri var. Toplamda bir milyon tane var. E, buna da mutlaka bakın derim. B X D X'e de buradan bakalım. Ee, şu an fiyat e, bir milyon tane olduğunu unutmayın arkadaşlar. İşte üç yüz tanesi yüz yetmiş yedi dolar.
İşte burada kendinize göre bulabilirsiniz. Ufak meblağlar da oluyor bazen. yirmi bir dolara bunu bu şekilde mesela confirm derseniz, mesela bunu alıyormuş gibi yapayım. Confirm diyeyim. Mesela cüzdanımı onay şekilde sign dersem bunu alır arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, bu da önemli bir proje. Bunun haricinde Luminex var. Luminex nokta i o. Ee, Luminex nokta i o e, P S A T diye bir token var. on milyon arzı. Market değeri ise üç yüz bin dolar. Ee, bu da bir Launchpad platformu arkadaşlar. Bu Launchpad platformunun token'ı P S A T. P S A T'ye de buradan bakalım hemen. Şuraya yazalım. P S A T. Ee, evet. P S A T'nin de burada fiyatlarını görüyorsunuz. Toplam on milyon arza sahip. Şu an bin tanesi yirmi dokuz dolara satılıyor. Bunun haricinde e, yirmi sekiz tane yatırımcı ve geliştiriciden oluşan Council isimli oluşumun kendi token'ı olan C N C L oldukça potansiyelli görünüyor. Toplamda sadece on bin tane olan ve piyasa değeri ise iki milyon dolar olan bu token ileride özel ayrıcalıklar tanıyacak ve aynı zamanda kuracak oldukları ToshiPad isimli Launchpad platformunu da burada da kullanacağını düşünüyorum. Bakın şu an ToshiPad'in geliştirilme aşamasında olduğunu görüyoruz. Bu kendi kurdukları bir e, B R C yirmi Launchpad platformu. İşte şeyler çok iyi. Site falan çok iyiye benziyor. Profesyonel gözüküyor. Bu Council'i de değerlendirmeniz e, mantıklı olabilir. Bundan da sadece on bin tane var. E, burada fiyatını görüyorsunuz. Burada bir tanesi işte şu an iki yüz yedi dolara alınabiliyor. E, M X, M X R C var. E, ona da bakalım. E, M X R C'ye de bakacağız arkadaşlar. Council'ın bu şeyi ordinals council nokta com'a girebilirsiniz. ToshiPad burada. M X R C var arkadaşlar bunun haricinde. M X R C'de çeşitli DeFi protokollerinde likidite sağlayıp stake etmene yaranacak bir e, token. Ayrıca partner protokol, proje ve borsalarda bazı B T C N F T'lerin alım satımında kullanılacak e, bir token. E, bunun da sitesi bu. Potansiyelli bir proje. M X R C diye bakalım. Evet. Bunun da şeyine, infosuna bakalım. Toplamda yüz milyon adet var arkadaşlar bundan. Ee, fiyat da şu an beş bin beş yüz tanesi mesela yetmiş dokuz dolara satılıyor. Ben de bundan biraz aldım. Ee, fazla bir şey değil ama en azından ileriye dönük bir yatırım. Ee, Tokenlar bu şekilde arkadaşlar. Ben konuşmamın başında da söylediğim gibi bu çok çok yeni bir olay, çok çok riskli bir olay. Lütfen bunu bu şekilde değerlendirin. Sıfıra da gidebilir, her şey olabilir. Ya paramız evet biraz gidebilir. Ee, ama karşılığında alacağımız şey e, çok büyük olabilir. Bunu unutmayın. Böyle düşünmekte fayda var kriptoda. Ee, ben Kaspa'ya girdiğimde de aynen bu kafayla girmiştim arkadaşlar. Şimdi Kaspa'nın nereden nereye geldiğini siz de biliyorsunuz. Bazı projelerde bu tarz e, girişimler yapmak önemli diye düşünüyorum. Sorularınız olursa sorarsınız. E, Kripto Proje Telegram kanalıma mutlaka gelin. Sorularınızı buradan sorun. Twitter'dan beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. E, Twitter hesabım. E, buradan sıklıkla güncellemeler paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.